Herkese merhaba. Henüz on yaşındayken tüm dünyanın tanıdığı bir televizyon yıldızı nasıl oldu da kendi adıyla anılan yüz milyonlarca dolarlık bir güzellik imparatorluğunun başına geçti? Gelin Kylie Jenner'ın şöhretin gölgesinden çıkıp iş dünyasının kurallarını adeta baştan yazan bir fenomene dönüşümünün arkasındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Peki bu inanılmaz dönüşümün arkasında sadece şans mı vardı yoksa çok daha bilinçli, çok daha zekice bir strateji mi? İşte bu sorunun cevabı şöhretin, sosyal medyanın ve girişimciliğin nasıl iç içe geçtiğini gösteren modern bir başarı hikayesi aslında. Her şeyin başladığı yere, o sıradışı çocukluğa geri dönelim. Yani kameralar önünde geçen yıllara. Çünkü bugün bildiğimiz o dev Kylie Jenner markasının temelleri tam da o yıllarda spot ışıklarının tam altında atılıyordu. Hikayemiz bin dokuz yüz doksan yedide Los Angeles'ta başlıyor ama asıl kırılma anı takvimler iki bin yediyi gösterdiğinde yaşanıyor. Kylie sadece on yaşındayken Keeping Up with the Kardashians şovu başlıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Gençliğinin neredeyse tamamını milyonlarca insanın gözü önünde yaşayacak olması demek. Bir düşünsenize, on yaşından itibaren attığınız her adım, söylediğiniz her söz kayıt altında. Bu durum ona sadece eşi benzeri görülmemiş bir tanınırlık sağlamadı, aynı zamanda milyonlarca insanla, yani gelecekteki potansiyel müşterileriyle daha o yaşlardan itibaren inanılmaz bir bağ kurma fırsatı verdi. İşte bu temel, kuracağı imparatorluğun en sağlam yapı taşı olacaktı. Peki sadece Kardashian klanının en genç üyesi olmaktan öteye nasıl geçti? İşte şimdi onun o büyük aile isminin gölgesinden yavaş yavaş sıyrılıp kendi kimliğini inşa etmeye başladığı o kritik ilk adımlarına bakacağız. Aslında Kylie o meşhur kozmetik atılımından çok daha önce iş dünyasının sularında yüzmeye başlamıştı bile. Ablası Kendall'la yaptığı moda işbirlikleri, kendi adını taşıyan giyim koleksiyonları, bunlar ona sadece para kazandırmadı. Çok daha önemlisi marka yönetimi, üretim süreçleri ve genç bir kitleye neyin nasıl satılacağı konusunda paha biçilmez bir deneyim kazandırdı. Bütün bu birikimler onu kariyerindeki en büyük ve en önemli adımı hazırlıyordu. Evet, şimdi her şeyi değiştiren o dönüm noktasına geldik. Bir güzellik imparatorluğunun doğuşuna hep birlikte tanıklık edeceğiz. Ve takvimler iki bin on beşi gösteriyordu. Sosyal medyanın gücünün artık tartışılmaz olduğu bir dönemde Kylie Jenner tüm şöhretini ve birikimini tek bir potada eritti ve kendi şirketini kurdu. Ama bu sadece bir şirket kurmak değildi. Bu resmen küresel güzellik endüstrisine çekilmiş bir restti. Ve işte karşınızda Kylie Cosmetics. Bu marka onun küresel çapta bir oyuncu olduğunun ilanıydı. Artık o bir reality show yıldızı değil, kendi kurduğu ve yönettiği bir markanın C E O'suydu.
Bu sadece bir ürün satmak değil, kendi yaşam tarzını milyonlara pazarlamaktı. Peki bu devasa imparatorluğu ateşleyen o ilk kıvılcım neydi? Cevap hem çok basit hem de bir o kadar dahiyane. Kylie dudak kitleri, kendi imza görünümünün tam merkezindeki bir ürünü alıp paketleyerek markanın kaderini sonsuza dek değiştirdi. Bu dudak kitlerinin piyasaya çıkmasıyla yarattığı etki o kadar büyük, o kadar ani oldu ki kaynaklar bunu tek bir şekilde tanımlıyor. Makyaj dünyasında bir fenomen. Yani o sadece bir ürün satmadı, resmen bir akım yarattı. Ya ama bir dudak kiti nasıl olur da küresel bir fenomene dönüşür? İşte şimdi hikayenin en can alıcı noktasına, bu başarının arkasındaki dijital formüle odaklanıyoruz. Jenner, elindeki sosyal medya gibi modern araçlarla iş dünyasının geleneksel kurallarını nasıl yerle bir etti? Bakın, aradaki fark inanılmaz. Geleneksel markalar milyonlarca doları televizyon reklamlarına, dergi ilanlarına harcarken Kylie bambaşka bir yol seçti. O, pazarlama için Instagram'ı, satış içinse kendi web sitesini kullandı. Aracıları tamamen ortadan kaldırıp doğrudan tüketiciye ulaştı. Bu ne demek? Daha düşük maliyet, daha yüksek kar. Resmen oyunun kurallarını yeniden yazmaktı bu. Peki bu cesur dijital stratejinin sonuçları ne oldu? Tek kelimeyle baş döndürücüydü. Birkaç yıl içinde akıl almaz bir marka büyümesi yaşandı. Bu büyüme doğal olarak kişisel servetinde de devasa bir artış demekti. Adı artık sadece magazin sayfalarında değil, en prestijli iş dünyası dergilerinde geçiyordu. Ve belki de en önemlisi, güzellik dünyasında trendleri belirleyen en etkili figürlerden biri olarak yerini sağlamlaştırdı. Tabii ki hikaye burada bitmiyor. Gerçek bir imparatorluk tek bir başarıyla yetinmez, değil mi? Hadi şimdi Kylie'nin bu ilk büyük zaferinin üzerine yeni tuğlaları nasıl koyduğuna ve imparatorluğunu nasıl daha da genişlettiğine bakalım. Stratejisi gerçekten çok akıllıcaydı. Önce ana kalesini, yani Kylie Cosmetics'i kurdu ve sağlamlaştırdı. Ardından güzellik pazarının bir diğer devasa alanı olan cilt bakımına Kylie Skin markasıyla daldı. Ve tüm bu ticari hamleler sırasında popülaritesinin ana kaynağı olan The Kardashians şovuyla halkla olan o paha biçilmez bağını hiç ama hiç koparmadı. Ve işte tüm bu hikayeden sonra akıllarda o büyük soru kalıyor. Acaba Kylie Jenner'ın bu yolculuğu şöhreti paraya dönüştürmek için yepyeni bir iş modeli mi? Artık büyük şirketlere, aracılara ya da geleneksel medyaya ihtiyaç duymadan sadece bir akıllı telefon ve milyonlarca takipçiyle bir imparatorluk kurmak gerçekten mümkün mü? Belki de Kylie'nin en büyük başarısı sattığı rujlar değil, girişimciliğin geleceğine dair hepimize sordurduğu bu sorulardır. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.